Ee, ana zombi oldu ellerimiz.
Kamera editler. Ne oluyor zombi olunca, bir şey olmaz ki.
Bir şey olmuyor evet. Ya. Ya.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Gıdımı niye gıdık diyorsun?
<laughs>
Çünkü adı üstünde gıdı.
Hangi oyunu oynuyoruz Afife?
beş saniyede bir özellik gelen oyun.
beş saniyede bir özellik gelen bir parkur oynuyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar.
Draft.
Yes.
Ee, ölüm gelmeden hemen gidelim.
Ne var? First person view. Yani ilk kişi bakışı. İlk bakışı. Baş, İlk bakışı.
Yani e, kişi bakışı.
One hour later.
Kişi bakışı.
Kişi bakışı.
Lan, lan ayağım sıkıştı.
Ayağın sıkıştı. Ayağın sıkıştı.
<laughs>
Evet. Zıplıyor. Afife çok yakınsın ya.
Tamam.
Göremiyorum. Ayda.
<laughs>
Biri daha düştü orada, gördüm.
Dın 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 dın. No hands.
Evet.
Eller işe yaramıyor zaten.
Eller yok. Oo, ne oldu? Paramparça oldu.
<laughs>
Afife ellerin olmayınca niye aşağı düşüyorsun?
Bilmiyorum. Bir şeyim gidince anne ya da bir şey olunca.
Bir, iki, üç, bir, iki. Ayaklar yok.
Anne bir şey diyeceğim.
Ayaklar olmayınca zıplanıyor mu? Ha.
Bu ne? Pıtı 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 pıtı. Değiyordum az kalsın. Draft. Cüce.
Drav değil, dwarf. Cüce.
Draft.
Hayda.
<laughs>
Evet, bakıyoruz. Kontrol.
Bu.
Evet, bu.
Ne?
Öbür taraftan bu.
Bu. E, bitti.
Bitti. Evet, şimdi dondu.
Ben aşağı at. Ya oyun bile benim ölmeme izin vermiyor.
Yavaş, sakin, relax. Ne yapıyorsun?
Ee, yavaşladım.
Yavaş yavaş giderdik. Oyunumuz her türlü zorluklarla mücadele etmek amacımız. Oyunumuzun amacı. <laughs> Kangurusun sen şu an.
Kanguruyum evet.
Devam. Bomba.
Aa!
Ana kafası peruğu falan gitti.
<laughs>
Evet. Devam ediyoruz tüm hızıyla. Kanguru.
Kanguru.
Kanguru seçeneği geldi.
Daha yükseğe.
Evet ve daha yüksekten düştük.
<laughs>
Görüyorsunuz kanguru seçeneği nasıl işe yarıyor.
Oradan oraya atlarım diye düşündüm de.
Şu anda geçemediğimiz aynı bölümü tekrar tekrar yaşıyoruz.
Bir daha kanguru gelirse.
Sakin ol. Konsantre ol Afife. Kanguru olduk. Evet.
Kanguru kanguru kanguru.
Kanguru olunca ne oldu? Biz şimdi aha dondu, havada dondu. Bomba çıktı. Önemli değil. Bomba önemli değil. Aşağı düşüyor zaten. Evet. Aha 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 kaka yaptın Afife.
Yavaşlık geldi.
Aha bir daha üstten biri daha kaka yaptı.
Tutamadım da. Ondan dolayı.
Tutamadın mı? Ha, ay bu da pırtı mı? Sonradan geliyor pırtı. Böyle mi çıkacağız burayı?
Ha?
Dev olunca böyle mi oluyor?
Hayır.
Sen dev değil misin şu an?
Ya <laughs> devim de yüksek zıplama vardı ya. Ondan sonra hiç ölmedim.
Oo, Afife çok güzel bir yöntemle çıktın. Kaka yaptı birisi.
Video dışında ben parkurlar giriyorum anne, böyle şeyler çıkıyor artık yani o biliyoruz. Aa!
Aa ne?
İki. Buradan bak şuradan iki. Aa.
Anlamadım.
<laughs> Düşünce bu ikiydi. <laughs>
Hala anlamıyorum.
<laughs> Niye? Ayda.
Hadi bakalım. Hadi bit bakalım.
<laughs>
Bak. <laughs> Minicik. Ciddiyiz şu an. Oh, kaka yaptı. Ciddi ciddi kaka yaptı. Evet. Bit mi olduk ya?
Hayır.
Evet.
Ne, ne oldu söyleyeyim mi? Bir daha kanguru özelliği geldi.
<coughs> Dev oldun şimdi.
Dev. Oh, kendi boyuma geri döndüm.
Ha, öyle mi olduk? Biz bit miydik?
Evet. Bittik az önce.
Öyle olunca kendi boyuna mı geri dönüyor? Giant. Aa, bir daha giant geldi.
Evet de. <laughs> Ya.
Hadi atla üstünden geçersin. Oradan sığmazsın Afife. <laughs>
<laughs> Gene büyüklük geldi ya.
Sakin.
Kanguru özelliği geldi.
Kanguru. Hop.
Kanguru ya.
Bravo. Tam güzel yerde geldi. Şimdi salyangoz geldi. Hadi bakalım. Hem kanguru hem salyangoz nasıl oluyor? Böyle oluyor işte.
<laughs> Uçuyor.
Bir de dondu. İyice mahvolduk şu an. Evet, ciddiyiz şu an. Ciddi olduk. Zıplamak.
Ayaklarım yoktu zaten, gene gitti.
Ayakları. E, çıkmayacak mı ayak?
<laughs> Hayır.
O zaman atla aşağıya.
<laughs>
Doğru ya, ayak çıkmıyor. Kopunca gidiyor. Atla atla. Bay bay. Ne oldu şimdi?
Sıvat geldi. En baştan yapacağız. Hayda hayda.
Evet.
Yavaşlık geldi ya. Bir ayaklar da yok. Bir de kanguru özelliği gelse iki kere az öncekinin aynısı olacak.
Aha, giant olduk.
<laughs> Giant. Giant değil anne, big head.
Ha, big head mi olduk? Giant olduk sanki.
Ölüm geldi al işte.
Ölüm geldi. Boş ver, atla gitsin. Keşke atlasaydım.
Hadi bu sefer kötü bir şey gelmesin.
Evet.
Blindness, körlük.
Bayağı harika.
Şu an harika, hiçbir özellik yok. Sadece körlük geliyor, o kadar.
Evet, tamam. Sakin. Relax. Relax. Evet.
Direkt.
Evet. Hoplamak. Hadi bakalım.
Ya burada düşersem.
Yavaş yavaş, sakin. Aha, bomba. Bir şey olmaz.
Aha aha, bir şey olmaz, tamam.
Bombadan hiçbir şey olmaz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Harikasın. Bravo.
<gasps>
Oh, çok heyecanlıydı.
Ölüm geldi. Şuraya da alayım.
Atla bence. Evet. First person view. Countdown. Geri. Aa, countdown durdu. Niye burada duruyor?
Aha durdu.
Ha, başladı tekrar.
Ha tamam.
Aa, ha, ha.
<laughs> Bilin.
Ne oldu? Blindness. Hem körüz.
Hem first person oynuyor.
Hadi bakalım.
<laughs> V M.
<laughs> Evet, bravo.
<laughs>
Çok güzel ilerledin.
Şu an çok güzel.
Harika. Allah.
Beni <laughs> sinir, beni sinir.
Ya şu şeyden gidemiyor muyuz? Ee,
Hayır. Hayır, first person'dan şey yapamıyoruz. Bu arada beni çok sinirlendirdiler. Artık ben yapıyorum ya şurayı. Tüm çünkü.
çok sinirlendiği için görüyorsunuz nasıl yaptığını. Kafan kocaman oldu. Kayacağım bence.
Hayır, kaymayacağım.
Göremiyoruz arkadaşlar kafası kocaman olduğu için. View freeze.
İstersen göstereyim. Dondum.
Uuu, dondu. Aşağı düştük tam son anda.
Aşağı düştüm. Ee, ana zombi oldu ellerimiz.
Kamera editler. Ne oluyor zombi olunca, bir şey olmaz ki.
Bir şey olmuyor, evet. Ya. Ya.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Gıdımı niye gıdık diyorsun? Çünkü adı üstünde gıdı. <laughs> Benim az önce <laughs> yaptığım şeyin aynısı geldi. Gitti çünkü o özellik.
Evet. Son bir zıp. Bu ne?
Son bir.
<laughs> Kafası kocaman.
<laughs>
Bir şey olmaz. Evet. Tamam. Bitiyor, az kaldı. Bir, iki.
Hayda. Ya ben çok sinirlendirdiniz. Ben bu oyunu bitiriyorum.
Ha, sinirlenince bitiriyorsun yani.
Ha.
Ha, sabahtan beri bitiremiyordun çünkü sinirlenmemiştin.
<laughs> Evet.
Gülüyordun hep, değil mi? Evet, bitiriyoruz.
Bir, bir elinizi uzatın be.
Bir de kör ettiler bizi. Çıkamayacağız herhalde oradan Afife.
<laughs>
Evet. Bravo. Evet. Zıp. Zıp mı? Viev.
Niye?
<laughs> Hadi zıplıyoruz.
Hadi.
Hadi.
Al işte.
Hayır, olmadı. Niye çıkamıyoruz Afife? Sen bilerek mi çıkmıyorsun?
<laughs> Hayır hayır, gerçekten çıkamıyorum. <laughs>
<laughs> Afife. Kör olduk şimdi, o yüzden çıkamıyoruz. Çıktık. Evet ama siz göremediniz. Bir daha çıkacağız mecburen. Bir daha çık Afife. Kör olduğumuz için. Evet, tam mı çıkıyormuşuz? Kö- kanguru. İyi, tamam. Bravo. Tebrik ediyorum. Başarıyla tebrikler. Başarıyla <laughs> bu parkuru bitirdik. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.